Evet. Neden bu videoya geldiğini biliyorum. Vadorius. En iyi seçimi yaptın. Hemen şimdi geleceksin. Sana bıraktığım linkten gireceksin. Girdikten sonra buraya istediğin modun ismini veya kodunu yazabilirsin. Yazdıktan sonra mesela ben gun yazıyorum. Yazdıktan sonra atıyorum ki, farz ediyorum ki şuradan bir tanesini indirdim. Yani mesela şu. Evet, sürüm olarak uyuşması çok önemli ve ayrıyetten ben size Forge anlattığımdan dolayı Forge indirmenize gerçekten önemlidir. Evet, burada yapacağınız şey ne olabilir? Sürümlerinizin uyuşması lazım ilk baştaki. Benim size önerebileceğim sürüm 1.20.1 Forge olur. Normal çalışır mı? Denemedim ama siz teyit etmek amaçlı Forge deneyin bence. 1.20.1'e geldikten sonra burada size en uygun olanını seçmeniz olacaktır. Evet, 1.23 sürümler burada var. Forge kaç kişinin indirdiğinde buradan görebiliyorsunuz. Download file diyeceksiniz. Ben yüklemiştim zaten. Fakat ben sizin için tekrardan yükleyeceğim. Evet, geldi buraya masaüstü diyorum. Açıyorum masa üstüne. Hop, dosyamız burada. Ha, eğer ki sen diyorsan ki bende böyle bir şey çıkmadı, olmuyor. Hemen RAR olarak çıktıysa sağ tıklayacaksın, birlikte aç diyeceksin. Ben de bir RAR olarak çıkmıştı. Ama işte Java TM olarak çıkacak. Ha, Java yoksa da Java'yı indirmeniz yeterli. İndirdikten sonra Java'ya gelip buradan açabilirsiniz. Evet, eğer Java'yı indirdiniz ve hala yoksa ulan yapacak bir şeyiniz yok. Diyemeyiz. Çünkü başka bir uygulama seç deyip buradan birini seçebilirsiniz. Gitti arkadaşlar. Şimdi Just Enough Guns diye geldi. Hop, AppData. %100 AppData bu arada. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bırakacağım aşağıya. Windows R yapıp AppData yapacaksınız. T-Launcher, Legacy, Minecraft. Buradan Game diyeceksiniz. Buradan Dolas değil Mods diyeceksiniz. Eğer Mods yoksa sağ tık yapıp buradan yenilerden yapabilirsiniz. Mods'a geleceğiz. Burasınki büyük ihtimalle boş olacaktır. Hop, Just Enough. Buraya yükleyeceğiz. Ki bende var zaten gördüğünüz gibi. Bu şekilde yapacaksınız. Bende olduğu için ben geri atacağım bunu arkadaşlar. Ben bunu sileceğim hatta. Ben de çünkü burada gördüğünüz gibi var. Şimdi birazdan sizlerle birlikte oynayış videosunu paylaşacağım. Siz arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. 1.20.1 Forge sürümle tabii ki. Yeni dünya yaratıcı, yeni dünyayı oluşturdum. Bekliyorum, bekliyorum. Bu arada arkadaşlar size şunu söylemeliyim ki Farklı modları kesinlikle deneyin. Ben kendime göre buluşan modları denedim ki size gösterdiğim bu mod gerçekten harika bir mod. Kesinlikle denemenizi söylerim. Ayrı short videoları da gelecek, haberiniz olsun. Burada da size modları tanıtacağım ki bu ayrı bir konu tabii ki. Her neyse, geçelim bakalım videomuza. Arazi yüklendi. Bigami'nin bize kart göndermiş. Ben de ona vermişim. Evet, böyle bir yer gelecek. Eğer bunlar yoksa ki büyük ihtimalle bu yüklenmemiştir. Buradan buraya tıklayacaksınız. Just enough guns ve buradan ova, işte burada gördüğünüz gibi silahlarınızın hepsi burada. Ben başka bir şey de indirmiştim. Tabii bu uçak modu gelmeyecek size. Bunu ben farklı bir şekilde indirmiştim. İsteyenler olursa yorumlara bırakıyorum tabii. Evet, burada bir sürü silahımız var. Bu modların tanıtımını da yapacağım. Nasıl oynandığını da size söyleyeceğim bu arada. Her neyse, gördüğünüz gibi modlar, animasyonlar hepsi burada mevcut. Gördüğünüz gibi. Her neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenirseniz, takip edersiniz. Daha fazla video sizinle olacak. Görüşmek üzere. Bay bay.